Evet, yine bir davanın sonucunda elimde yine bir beyaz kağıtla mahkeme tabii ki iptal edildi. Mayıs'ın 6'sına verdi hakim bey. Yani en sonunda artık hakim bey'e dedim ki yani sonuç ne olursa olsun ben artık sizden bir karar istiyorum. Yani artık bir karara varılsın. Resmen hakime yalvarıyorum dedim. Hakim Bey de 6 Mayıs'a tabii ki karşı taraftaki avukatların beyanları, itirazları, tekrar istekleri hiç bitmedi zaten. Sürekli yani bir belge istiyorlar, o belgenin arkasından bir belge. 7 sene bitti. Ben artık hani mahkemeyi oyalamak istemiyorum. Sanki benim yüzümden fazladan ben devlete zarar veriyor gibi geliyorum. Çünkü o kadar o kadar büyük olaylar var ki çocuk istismarları, kadın cinayetleri, ne bileyim yani şu darlık, yokluk, benim konum sanki çok böyle devede kulak gibi geliyor ama bir de siz bana sorun. İçim o kadar yanıyor ki tek istediğim adalet yerini bulsun diyorum ya. Başka söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.